Olur.
Devam et Ezgi.
Bağlamıştım ama.
Ezgi devam et.
Güzel gözüküyor ama fizik, fizik üstünlüğü var zaten arkadaşımızın. <laughs>
Peki. Ayşenur.
Üstündeki etnik de etnik kolye çok güzel duruyor. Ee, bacak dekoltesi çok güzel ama elindeki çanta sanki biraz daha abiye kaçmış gibi. Altındaki ayakkabıyla kombinlemeni de çok sevdim. Güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Ayşegül.
Ben şey hatırlıyorum ama bizim sezonumuzda değildi. Artık o çantaların takılmamasını istemişlerdi. Hani öyle buruşup zarf şeklinde getirilen çantaların. Ee, bir de ha- sen bu halinden çok zayıfsın. Ee, şu an hiçbir şekilde belin görünmüyor. Dümdüz iniyor kıyafet. Öndeki yırtmacı da eğer sen sergiye gidiyorsan ben sergi saatlerinin e, mesela birde başlayıp dörtte bittiğini düşünerek senin e, konsepte uygun olmadığını düşünüyorum.
Yo, gece başlayan sergiler de var. Hatta çok gittim yani.
Yani hiç hiç denk gelmedim.
Taksim'de.
Demek ki başka bir ülkede oluyor herhalde. Keşke öyle bir konsept seçseydin.
Sen acaba kaç tane sergiye gittin Ayşegül?
Ee, ben Nişantaşı'nda oturuyorum ve birçok sergiye gidiyorum. Çünkü genellikle merkezi yerlerde çok elit sergiler oluyor.
Nişantaşı'nda
Neyle vurmaya çalışıyorsun anlamadım ama bence konsepte uygun giyinmemişsin.
ben, ben
Bel oyuntun yok. Ene, e, birine bir eleştiri yaptığın zaman karşısında böyle sen acaba kaç tane sergiye gittin? Bu ne demek oluyor? Burada hepimiz eşitiz. Ee, benim nereye gidip gitmediğim seni hiç ilgilendirmez. Ben çok da sergiye gittim. Çok elit sergilere de gittim. Böyle gelen kimseyi de görmedim. Böyle akşam bir yere gidebilirsin ama e, bence birincisin o çantayı kıvırıp öyle kullanmaman gerekiyordu. Bu kadar.
teşekkür ederim Ayşegül.
Allah Allah.
<laughs> Ayşegül niye gerginsin bu kadar yahu?
Bilmem, ben herhalde şey Yasemin çayı bulunduracağım şurada. Çünkü uzun bir ara verince böyle başlayacağım. <laughs> Gerçekten.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Şimdi söze başlar. Birinci sezonda o çan. Birinci sezondan sonra o neler değişti haberin yok yani.
Ama bu insanları unutmadığım için şimdi görünce tekrar hatırlıyorsunuz.
Senin elindeki çantayı dün farklı rengini taktım, bugün farklı rengini takmışsın yani.
Ben mi farklı rengini taktım? Dünkü çantayla bu çanta aynı değildi.
Dur Ayşegül'e sıra gelince söylersin.
Marka körüsün ayrıca.
Ya ha, ha tamam oldu.
Ayşegül'e sıra gelince söylersin.
Ay.
Tamam. Ee, yani şurada da elitim, elitsin, elitiz yaptınız
Ayrıca
E, o zaman kaç tane
ya.
evet bir şey daha söylemek istiyorum.
sergiye gittin dememek gerek. Çünkü neden biliyor musun?
Kaç tane sergiden kastettiğim şey senin...
Hayatında kaç tane sergiye gittin derken orada karşındakini küçümsüyorsun.
Sen kendini niye eziyorsun ki şu an?
Yo sen kend- karşındakini küçümsüyorsun.
Ben hayır öyle bir şey yok.
Aa ben kendimi
Ama var şimdi
Sen
ezmiş oldum.
Ezgi sen de kabul
Ben
kaç tane sergiye
ediyorsun.
kendimi böyle bir şey görmedim.
gittiğinden kastım benim kaç...
Bence Ezgi Thug Life oldu, arkasında dur.
Öyle bir şey söyledin, şey gibi oldu yani. Ben üniversite mezuniyetine gidiyorum. Ben de diyorum ki Ezgi böyle gidemezsin. Acaba sen kaç tane mezuniyete gittin gibi oldu.
Tamam Ayşegül, örnek vermene gerek yok.
Ama bunu sen de
Sen
Ben,
yapıyorsun Ayşegül ve iyi yerden girdi bence.
haklısın.
ben hiçbir zaman öyle bir şey söylemedim. Kaç tane oraya gittin, kaç tane buraya gittin. Sen de arkasını doldurabileceğin şeyler söyle.
Ya bir sürü çeşit sergi var işte. İlla ki yani birde başlayıp dörde bit, dörtte bitecek diye bir şey yok Ayşegül sergi.
Yani o zaman şöyle söyle. Ee, senin üzerinde kıyafet biraz akşam renklerini yansıtıyor. Hani sabah bir resim sergisine gidersin belki. Ben bu kıyafetle gördüğüm zaman yani bana akşamdan kalma gibi gelirsin. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Sabahları beyaz giyeceksin.
İletişimi mi anlamıyorsunuz anlamadım.
Ee, Nihal diyeyim o zaman. <laughs>
<laughs> Ben az önce Ayşegül'e şey yaptım ama ben de beğenmedim üstündekileri. Yani aslında üstündeki çok güzel bir şey. Bu arada ne sergisine gidiyorsun?
Resim sergisine gidiyorum.
Yani ben de pek bağdaştıramadım resim sergisiyle.
Resim sergisine giderken ne giyersin Nihal?
Yani
Bak aynı soruyu Nihal'e sor bence. Bakalım ondan ne cevap alacağız.
Evet.
Kaç tane sergiye gittin Nihal?
çok gittim falan. <laughs> Resimde hiç ilgim yoktur ama bence bir sergiye böyle gitmek gereksiz. Çünkü orada insanlar tablolara bakar. Bu kadar dekolte falan. Ben olsam sana bakarım yani. Ee, onun dışında
Zaten senin gibiler çok sergiye gitmiyor işte.
resime ilgim yok ama ilgim olduğu konularda bence benimle yarışma. Çünkü prof olduğum konulara ilgim var derim.
Hı hı.
Boş konuşmam. Onun dışında bilekliğini beğenmedim.
Hı hı.
Ee, ayakkabılarını ve elbiseni beğendim. Çantanı beğenmedim. Saçlarını hiç beğenmedim. Yani daha böyle üstündekine yakışır sert bir model olsaydı daha güzel olurdu bence.
Teşekkür ederim Nihal.
Peki hazır mısın Ezgi'ciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ezgi Ünal, elbise yüz elli T L, ayakkabı yüz T L, çanta yetmiş T L, kolye otuz beş T L, bileklik yirmi beş T L.
Aa, Ezgi Ünal gelmiş. Bugün dahil oldun yarışmaya galiba.
Galiba <laughs> şunsuz.
Hmm. Öyle üzgün suratında orada öyle durursun işte. <laughs> Yani bakarsan çok wow mu? Hayır. Ama yine de iyi görünüyorsun, kötü değil. Çok formu çok bozuk üstündekinin. Bir sanki ya daha bol olmalıydı ya beli daha dar olmalıydı. Bu çok arada kalmış. Kolyen etnik, üstündeki böyle gotik punk, bilekliğin,
Hı hı. Evet, onu buna uydurmaya çalıştım.
ayakkabılarını beğendim, çantanı hiç beğenmedim. Ee, genel havan iyi. Yani çok, nerede bu resim sergisi?
Galata'da.
Diyorsun hani Nişantaşı'nda dersem olmayacak bu iş.
Yo hayır, Nişantaşı'nda ben resim sergisine bir kere gittim. Yani.
Normalde beş, beş senin puanın bugün ama e, bütçelerine bakıyorum. Elbise yüz elli, ayakkabı yüz filan. Uygun fiyatlara şık görünüyorsun. Bir de kanaat kullanıyorum. Bugün benden sana altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Dün demiştin ki bana bilseydim şort giyerdim diye. Seni beğenmemiştim. Hiç beğenmemiştim.
Hı hı.
Ee, tabii çok bir manidar bir cevaptı. Çek nereye çekebilirsen.
Şortu giymişsin ama yine de çok hoş olmamışsın ama fiyata göre elbise çok ucuz, papuç. O bir kere o deri, o kadar o deri e, o elbisenin altına olmamış o çizme. Daha yumuşak olması lazımdı bana göre, değil mi İvana?
Evet.
Değil mi? Haklıyım.
Leyla Hanım, tabii ki haklısınız.
Ee, elbise bir kere o bel tarafı çok bol. Proporsiyonunu bozmuş. Ee, hah, da, arkadan sık biraz. Evet, evet yani sen bu vücutta değilsin. Olmamış elbise. Ee, çantaya zaten hiç görmüyorum.
Hı hı.
Ee, fazla da konuşmak istemiyorum. Senin de sağın solu benim gibi belli değil. Ani cevapların var.
<laughs> Egzama geliyor.
Bir daha olmaz Nur Hanım. Kaşındırtmam. Üçüncü sezonda hiç kaşındırtmadım.
Olmaz değil zaten, olamaz yani. Olmaz diye bir şey yok.
Hı hı.
Dün ilk gündü. Ee, kalbini acıtmadım. Hmm, ama kızdım sana. Kızdım. Bu notu da sana kızdığım için hiç alakası yok. Elbiseyi tadilat yaptırabilirdin. O çizmeleri giymeyebilirdin. Ve beş diyorum.
Teşekkür ederim.
Evet Ezgi'cim, elbise sana bol, bir beden daha küçük almalısın. Ama benim için en önemli tarz bir elbise aslında. Ee, o tarz elbise kullandığım parçalar, çanta, bilezik ve şey, ayakkabı uygun göremiyorum. Ee, bu punk tarzının daha mesela file çoraplar ile ya da kesik çoraplar ile o elbiseyle tamamlayabilirsin.
Hı hı.
Başka aksesuarlar ile daha cool, daha çünkü güzel bir parça. Ee, ve uygun yani yüz elli T L bence de gayet iyi bir fiyat. Arkadaşlar dediği gibi çok mükemmel bir şey göremiyorum ama dün, düne göre, dün unutmak istiyorum.
Evet.
Ezgi geri gel diyorum ben. <laughs> Altı veriyorum.
Teşekkür ediyoruz ve Ezgi'yi yerine alıyoruz.
Geleceğim geri. Teşekkür ederim.
Konuşmasan ölürsün orada.
Ben kendime güvenerek söylüyorum.
Giyindiğini bildiğini zannetmiyorum.
Ağır laf söylemeye de hakkım var.
Demek daha ikinci günden mi karar verdin?
Ayrıca rakibimsin burada.
Bilir kişi.
Aklını fikrini yalan bürümüş. Sen de mi Leyla? <laughs> Seviyorum seni kardeşim.
Gardaşyan.
Ezgi Baylar adına kim yarışıyor diye merak ettim ben.